Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben İsmail. Bugün sizlerle birlikte Car Parking üç D ile e, video çekeceğiz. Doblo alacağız bugün. Para kastım böyle. Doblo alacağız. Modifiye edeceğiz bunu. Zaten. Hemen otuz beş bin dört yüz on üç paramız var. Hemen şunu alalım hızlıca. Videoya giriş yapalım. Aldık. Bayağı iyi lan. Şimdi boyayacağız bunu. Kırmızı var. Turuncu yok. İşte sarı var. Mor falan. Bunlar yok. Bunları açacağız. Bak beyaz güzelmiş ha. Uf, kırmızı da güzelmiş. Kaç? üç bin beş yüz lira. Bak bu güzel. Bir para, para kasayım geleyim ben. Para azıcıkmış zaten. Hemen ben bir on bin lira yapıp geleceğim. Siz hemen beklemede kalın. Bay bay. Arkadaşlar hemen parayı biriktirip geldim. yirmi bir bin para kastık. Bayağı iyi kasmışız bu arada. Şimdi şeylerden başlayalım. Şu lastikler benim hiç hoşuma gitmedi. Dur, bura değil o. Kamber. Şöyle arkadan bakayım. Şöyle. Hoş. Bir saniye arkadaşlar. Arkadaşlar e, şeyi ayarladım. Lastikleri bayağı bir düz oldu. Tamam. Şimdi bir plaka yapalım. Ee, şöyle. sıfır altı su. Dur şöyle büyük yapalım da. Burada ne olsun? üç bin, ha, böyle bir şey yapak işte. Kafadan attım. Tamam. Altına da şöyle İsmail Çayır yazacağım. Çayır. Şöyle. Tamamdır. Bu arada bayağı iyi. Şimdi e, cam filmine bakayım. Kaç para? Olur mu ki böyle bilmiyorum. İlk önce biz bir boyayı hayal ayarlayalım da. Boya nerede? Yok bu değil. Hangisini sevmiştim? Bak siyaha bakalım. Uy. Tamam. Biz bunu seçmiştik. Tamam. Tam bir enişte doblosu oldu. <laughs> Hoparlör diyor. Ne atalım? Aha. Bir tane şundan ekledik ya. Tamam bak bunu ekledik. Jantlar. Jantları bir şeyler yapalım bak. Jant önemli. Uy. Şu güzel bir şey benziyor. Dur neredeydi ya? Hah. Bak bu güzel. Ay gitti.
Siyah nasıl, bu nasıl? Güzel ya, parlak parlak. Arabamız parlak olsun. Tavan scope. Bende var zaten. Hah, tamam. Performansı geçiyorum. Rüzgarlık. Çok da gerek yok zaten. Bu daha güzel bence. <clears throat> Süspansiyon. Heh, geldik. Şu kaldırsak mı? Şu indirsek bu yere. Üf üf. Sürüngen gibi bir şey oldu. Bak bununla bir saniye şöyle. İndirek full. Full indir full. Basık bir şey olsun bu. Tamam. Reklam geldi. Geçsin hemen. Ben bekleyeyim bunu. Arkadaşlar reklamı geçtik. Çok şükür bir geçtik. Yani. Cam filmine gelelim. Nasıl? Bak bu güzel. Ama bir siyah da baksaydık keşke. Hmm. Bu ne lan böyle pavyon gibi oldu içeri. Üy, güzel oldu. Ama neyse. Aldık aldık artık. Bir daha hiç değiştirmem. Bak bu da güzel. Ama bizimki bu değil lan. Kırmızı aldıydık. Evet. <clears throat> Cam yassı diyor. Yazsak ne yazak? Çayır yazalım şöyle. Tamam mı? Alta. Tabi. Şöyle. Heh, G M G garaj. Tamam. Alta. Dur şöyle yap. Şu oluyor mu? Oldu herhalde. Nasıl? Bayağı iyi oldu şu an araba. Heh, şimdi geldik far ayarlarına. Kırmızı koyulaştır hafif. İndir bunları. Heh. Tamam. Sis. Sisler. Dedi.
Arkadaşlar selam. Sizlere mükemmel bir uygulama.
Ya bekleyin iki dakika. Ne reklammış ya. Gitti. Tamam. Şimdi güzel oldu. Güzel güzel. Şimdi ne yapalım? Ne yapalım abi? dokuz bin para kaldı. Bir şeyler yapak bence. Hadi rüzgarlık alalım. Yakışır. Al. Paraya acımak yok. Paraya acımak yok. Siz benim Tofaş'ı görmediniz değil mi? Tofaş'ı göstereyim. Nasıl? Bayağı iyi değil mi? Tamam. Şimdi ne yapalım? Ayarlamalar. Burayı boş ver. Ee, yapılacak ne kaldı ki? Ya süspansiyonu kaldırsak mı şöyle? Aa, basık yakışır bize de. Ya yine reklam bir saniye bekleyin.
Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Doblo'yu da modifiye ettik. Bayağı iyiydi. Bir dahakine multiplayer oynayacağız. Gezeceğiz böyle odaları. Öyle. TikTok'a falan video gelebilir. TikTok'a aşağı koyacağım zaten. Hepinize görüşürüz. Bay bay.